Nasıl sakin olayım ya? Ya nasıl sakin olayım? Kolaydı sanki. Ya biz gelin dedik, bağrımıza bastık, baş tacı ettik. Yok canımızla seferber olduk, düğün kurduk. Kız bizi parmağında oynattı. Hepimizi parmağında oynattı. Hadi bize acımadı ya. Hadi bize acımadı. Bu insanlar yazık değil mi ya dedemlere? Nasıl kıyar onlara?
Avize kız da ajan çıktı, görüyor musun kader?
Nefret ediyorum Alize'den. Alize'den nefret ediyorum. İliğime kadar, kemiğime kadar nefret ediyorum. Ama o görür. O görür. Bir karşıma çıkmasına bakar, bir karşıma çıkmasına. Ben o zaman ona gösteririm. Benim kardeşimin duygularıyla oynamak ne demek, bizi parmağında oynatmak ne demek. Ben o zaman...
Serap! Kendine gel ya. Otur şuraya. Ha, ne yapacaksın karşısına çıkınca? Öldürecek misin onu? Yangına körükle gitmesene.
Onun da canı yansın, onun da içi yansın. İnşallah da yanar.
Serap, beddua etme kızım.
İyisi mi sen onu Allah'a havale et. Neyi nasıl yapacağını o bilir.
Serkan'la hiç konuştunuz mu?
Ben iki defa aradım ama açmadı.
Ben de konuşmadım. Ne konuşulur ki zaten, ne denebilir?
Bir arasak mı? Ben çok merak ediyorum oğlumu.
Şimdi biraz rahat bırakalım Türkan. Bir kendine gelsin çocuk. Yaşadıkları kolay şeyler değil.
Neden ya? Neden? Neden? Asıl tuhaf olan senin hiçbir şey için bedel ödememiş olman. Ama her şeyin bir ilki vardır. Yaptıklarının sorumluluğunu almayı, bedelini ödemeyi öğreneceksin. Bu ilki de benle yaşayacaksın. Prenses Alize. Prenses Alize. Yine yaptın yapacağını.
Aslında doğru söylüyorsun ya. Bugün benim için de milat oldu. Birbirimize ne kadar güvendiğimizi fark ettim. Kendini bana bırakmakta birazcık tereddüt etsen de. Harbiden sen niye tereddüt ettin Alize?
Sen biraz fazla abartıyor olabilir misin? Ya gayet de güvendim bence. Hatta yükseklik korkum olmasına rağmen kuş gibi havalandım. <laughs> Gıkım da çıkmadı ayrıca. Sevgili Serkan Hava Yolları.
Biliyorsun. Benim için güven en önemli şey. Kazanılması, kurulması çok zor. Ama kurulduktan sonrası da devamı geliyor. E senle de öyle olmadı mı? Birbirimize güvendikten sonra gerisi çorap söküğü gibi geldi. Değil mi? Sana gözü kapalı güvenmek öyle bir şey ki... Ben galiba bu hayatta en çok karıma güveniyorum.
Ben de öyle sevgilim. Benim de bu hayatta en güvendiğim kişi sensin.
Bu annemdeydi değil mi babaanne?
Evet. Seneler evvel annene ben takmıştım. Ama broşu evde bıraktığını görünce geri gelmeyeceğini düşündüm.
Merak etme babaanne. Alize emanetin hakkını verir. Eski gelinin gibi terk edip gitmez.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.